Dünya modasında göze çarpan detaylar ve en trend olan stillerde bu hafta neler var? İlk olarak genç yaşına rağmen moda dünyasında büyük bir etki yaratan Zendaya'yı inceliyoruz. Zendaya'nın Dune filmi için kırmızı halıda seçtiği kıyafetler adeta çölün altın sarısı ve kahverengi tonlarını yansıtan bir estetikle harmanlanmıştı. Partneri Timothée Chalamet ile uyumlu giyiniyor olması da oldukça konuşuldu. Zendaya, Spider-Man No Way Home için kırmızı halıda da süper kahraman stilinden esinlendi. Challengers filmi bir tenis turnuvası ve aralarındaki rekabeti konu alırken Zendaya bu temayı kırmızı halıya taşıyarak spor estetiği ile yüksek moda arasında bir köprü kurdu. Moda dünyasının bir diğer ikonik ismi Sarah Jessica Parker. And Just Like That dizisinde Sarah Jessica Parker'ın stili adeta bir moda şöleni. Carrie Bradshaw karakteriyle yıllarca ikonikleşen Sarah Jessica Parker bu devam dizisinde de cesur, eklektik ve zamansız bir stil sunuyor. Vintage parçaları modern dokunuşlarla harmanlayan Carrie, tüller, oversize ceketler, desen karışımları ve elbette unutulmaz topuklu ayakkabılarıyla modanın sınırlarını zorluyor. Bu sezonun en dikkat çeken moda akımı ise belki de en az gösterişli olanı ama bir o kadar da etkileyici. Quiet Luxury, yani sessiz lüks. Markaların logosunu kocaman şekilde gövdede taşıma devri artık geride kaldı. Yeni nesil şıklık kumaş kalitesinde, dikiş detayında, hatta düğmesinde gizli. Erkek modasında bu hafta dikkat çeken detay konfor ve şıklık. Günümüz erkek modasında rahatlık ve şıklık arasındaki dengeyi kurmak giderek daha önemli hale geldi. Oversize ve rahat kesim kıyafetler hem şıklığı hem de konforu birleştirerek modern erkeğin tarzına hitap ediyor ve rahat kesimli gömlekler, oversize kazaklar ve baggy pantolonlar nötr tonlarla kombinlendiğinde erkeklerin rahat bir şekilde stil sahibi olmalarını sağlıyor. Ve son olarak size sanat dünyasında devrim niteliğinde bir deneyimden bahsedeceğiz. Van Gogh sürükleyici deneyim.
Bu sergi dünyaca ünlü Hollandalı ressam Vincent van Gogh'un eserlerine bambaşka bir bakış açısı sunuyor. Sergi sadece görsel bir deneyimle sınırlı değil, aynı zamanda etkileşimli bir deneyim de sunuyor. Ziyaretçiler Van Gogh'un resimlerine yeni bir perspektiften bakmanın yanı sıra sanatçının hayatına dair bilgilere de ulaşabiliyorlar.